Bedran kardeşim altı ay önce ilk defa bana başvurdu. Yüzünde bir yanık skarıyla başvurdu. on yıldır, yaklaşık olarak on on iki yıldır, yani çocukluğu döneminde olan bir yanığa bağlı olarak ağız çevresinde, boynunda ve burnunda ciddi doku kayıpları varmış. Ağız çevresi ve boynuna bir takım müdahaleler yapılmış bu süreç içerisinde birçok merkezde. Ama burnundaki doku kaybı, özellikle sağ tarafındaki doku kaybı çok ciddi boyuttaydı ve burun deliği dışarıdan gözükür pozisyondaydı. Buranın onarımı tabii komplike olduğu için bu zamana kadar hiçbir merkezde yapılamamış veya imkanlar kısıtlı olduğu için de maliyetli ameliyatlar bunlar özel sektörde. Yapılamadığı için on yıl boyunca burnundaki o doku defektiyle yaşamak zorunda kalmış. Bize başvurduğunda bu ameliyatın yapılabileceğini ben kendisine ilettim. Tabii bu sürece kadar bu ameliyatın yapılamama sebeplerinden bir tanesi de biz burun ucu kayıplarında bu çevre dokuları kullanırız genelde, taşıyarak çok kısa ve pratik bir şekilde bu ameliyatlar yapılabilir. Burun ucunu onarabiliyoruz. Ama bu burun çevresi de yanık olduğu için dolayısıyla bu dokular kullanılamamış. Biz de son çare olarak alnında zaten izi gözüküyor. Alnından saç içerisinde burun kanadı oluşturacağımız büyüklükte gibi dokuyu damarlarıyla beraber taşıyarak burun ucuna naklettik. Süreç yaklaşık olarak beş aylık bir süreçte beş farklı ameliyat.